Merhaba kıymetli dostlar, güne Ayın Satürn'e kavuşumuyla uyandık. Ay Satürn kavuşumunu natal haritalarda gördüğüm zaman çok üzülürüm. Neden? Çünkü kendi annesine babasına ebeveynlik yapmış birinden bahsediyor oluruz. Ayın o duygusallığını Satürn'ün o e, kısıtlayıcı ve korku dolu enerjisinin kapsadığını ve o duygusallığın yok olduğunu, yerini korkuya, strese, sıkıntıya bıraktığını düşünün. Ee, gün görmemiş çocukluk diyebiliriz Ay Satürn kavuşumuna ya da Ayın Satürn'e herhangi bir teması genel olarak bu enerjiyi verir. Gün içerisinde Ay Ferü'l-Mukaddem menzilinde, Ferü'l-Mukaddem menzilinde herhangi bir elektronik eşya aldığınızda bozulur. Bu menzilde elektronik eşya, telefon, buzdolabı, makine vesaire alınmaz. Bu menzil tarımla ilgili çalışmalara uygun bir menzildir. Zaten Ay Satürn kavuşumu da tarımla ilgili güzellik verir. Hani sorumluluk almak, yük almak, böyle tarımla, toprakla vesaireyle uğraşmak için uygun bir gün. Ama onun haricinde çok uygunluk söz konusu değil. Bugün yeni başlangıçlar yapmak yerine başladığımız işleri bitirmek daha uygun olacaktır. İçsel temizlik ve dönüşüm için bu enerjiyi değerlendirin.